Jungle Hoppa. Sakin ol bakalım. Etrafta böyle zıplamaya devam edersen hiç balık yakalayamayız. Biliyorsun piranalar yemi emirle yemezler. Gerçi haber. Chiquito'da az önce müthiş bir soygun gerçekleşti. Meşhur mücevher mağazası Van Hills'tan paha biçilmez mücevherler çalındı. Polis hırsızın kimliğini tespit etmeyi başardı ve şu anda hırsızın izini sürmeye başladı. Aman. Oh. Büyük bir tane yakalamış <laughs> Aferin oldukça iyi bir iş çıkardın Sanırım kazanan biz olduk 오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오오 Baba! <laughs> Sanırım seni hastaneye götürsem iyi olur. Hayır, önemli bir şey yok. Ben iyiyim. Ay, Hey Jane, artık çantamız yok. Ağaçlara çarpıp düşerken etrafa saçılmış çok korkutucu. Olmalı. Onu tekrar aramalıyız. Ay. Ah. <gülüyor> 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 Aa, ya şu yönden geldiniz. Şu çanta o kadar önemli Aa, mi ya? Içi, e, malzemelerle dolu. Kamera malzemeleriyle dolu ve çok pahalıydı. Ha, ağaçların üzerine yaklaşık 200 metre kadar sıyrıp geçtiniz. Çantanız herhangi bir yere düşmüş olabilir. <laughs> Onu bulmak kolay olmayacak. Ayrıca birazdan hava kararacak. Çantayı aramak yerine bacağına bakıp dinlenmelisiniz. <laughs> Yarın Marsular ve ben çantayla ilgileniriz, tamam mı? Hmm. Bu arada ben Didi ve onlar Marsu plamiler. Benim adım Jane ve bu benim küçük kız kardeşim. Benim adım Lena. <laughs> bibi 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 bibi. Bibi. <laughs> Marsu plamiler, harika hayvanlar. Bundan emin olabilirsin. Anne Marsu doğal tedavi hakkında her şeyi bilir. Yarın bacağın eskisi gibi olacak. Gidip telsiz telefonu alayım. Bu şekilde anne babanızı arayıp iyi olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Bu sefer gerçekten başardın Cenk. Seni hiç Sadece biraz talihsizlik. Balonun yırtılacağını nereden bilebilirdim? Ah, en kısa zamanda eve dönmeliyiz. Eğer oraya bu gece ulaşamazsak endişeleri polisi arayıp haber vereceklerdir. Hayır, bunu aklından çıkar. Oraya asla geri dönmeyeceğim. <gülüyor> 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 <gülüyor>

bu ev şu anda tatilde olan bir arkadaşıma ait. Evet. Ama eminim ihtiyacı olan iki kişiye yardım eli uzatmama bir şey değil. <gülüyor> <gülüyor> teşekkür ederim bebi. Hmm, teşekkür ederim mükemmel bir yemekti. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Nasıl bir şeydi bu çanta? Ormanın fotoğraflarını çekiyorum. bir makale için. Coğrafya dergisi. Evet doğru. Çok önemli bir makale. Hmm. <laughs> bibi. Bibi. Oh, bibi, bibi. Bibi. <laughs> Seni şakacı. Bunu daha önce gördün mü? Bak abrakadabra. Oh. Abrakadabra. Ve ki. Bibi. Bibi. Oh. Oh, bibi. Abrakadabra, abrakadabra ve işte bu. Bibi, bibi, bi, bu bibi, bu bibi, bu bu bibi, bu bibi. <gülüyor> <gülüyor> Siz ikinizin böyle başka yetenekleriniz de var mı? Kız kardeşimle benim çok önceleri öğrendiğimiz basit ilizyon numarası. Ha? <laughs> <laughs> Bu sepet bir ton ağırlığında. Pekala. Hadi balon üzerinde çalışalım bakalım. Boynumun daha az ağrıyacağından eminim. Oh, <laughs> oh, <laughs> <laughs> Baba, baba, Kavga etmeyin. Orada çantamı bulsaydınız çok şaşırırdım zaten. Neyse, sanırım çantayı bulamayacağım. Ah, o şey ne olabilir ki? de gidelim. Daha kolay olmadı, değil mi? Ne istiyorsanız yapabilirsiniz ama ben ormana tekrar girmeyeceğim. Asla kaplan tarafından girmiyoruz. Hayır, başka bir yol buluruz bizde. Neden hep birlikte çantanızı ha? aramıyoruz? Neyse. Nasıl bir şeydi bu çanta? Aa, hayır, hiç gerek yok. Çantayı anne Arsu ile birlikte arayabilirim. Ve siz geri kalanlar balonu tamir edebilirsiniz. Pekala, sen ne dersen ne olsun. İşte görüyor musun? Bibi, Tuba, var. Dikkat et Marsum. Ufa, va. İşte hepiniz buradasınız. Hadi gidelim. Oh, işte gidiyoruz. Tuba. <laughs> Che <laughs> <laughs> <We'll be> vuol <back. laughs>

Sanırım aramaktan vazgeçmeliyiz. Hemen gitmek zorunda mıyız? Neden bir gece daha kalmıyoruz ki? Benim için mesele yok. Arkadaşlarım tatil yolculuğundan yarın gece dönecekler. Teşekkür ederim Didi ama şimdiden çok zaman geçirdik bile. Pekala gitmeden önce bir şeyler yemek için vaktiniz var mı? Aa, tabii harika olur. Neden öyle söyledin? Acele etmemiz gerektiğini biliyorsun. Biliyorum. Ama Mars Piramilerle birlikte olmayı çok seviyorum. Evet bence de harikalar ama üzülme. Sahip olacağımız parayla ne zaman istersen gelip seni ziyaret edebilirler. Birkaç gün içinde zengin olacağız ve bekle bizi lüks hayat. Oba! Ha? ha olamaz. Oh. Acele ah. et. Oh. Hey, her ha? şey yolunda mı? Annem arzu sırt çantamızı buldu Kamera malzemeleri için biraz küçük görünüyor Aa, Hepsi dijital ve gerçekten çok ince hmm. ha? Ha? Hmm. Bir açıklama yapmanız gerekiyor Ve bu sefer yalan istemiyorum Bunları limanda halat yığının içinde Beklenmedik bir anda bu. Peki ya balon Jane onunla annemin daha önce yaptığı gibi turistleri gezdirir. Bütün mücevherleri satmaya karar verdi. Çünkü para hayatımızı kolaylaştıracak. Çalmak asla hayatı kolaylaştırmaz Lena. Tam tersi. Ama mücevherleri yarın geri verirsek bir sıkıntı çıkacağını sanmam. Ah. Oh oh oh. Bibi bu o. Pop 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 yemeğe geliyor musun? <laughs> oh. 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 Hmm. Ne var onun içinde? Bu bir pop pop bu harika çok sevdim. Ne hoş bir fikir. Senin ne derdin mi? ne? Onlar parayı hiç önemsemiyorlar. Ve bizden daha çok mutlular. Bence senin kolyelerin güzel. Onları diğerlerinden daha çok seviyorum. Oh oh. Ha? Karakola seninle birlikte gitmeye karar verdim. Bunun için sorumluluk almalıyım. Pekala. Teknede uyumanın işe yaradığını görmek çok önemli. Üzülme her şey düzelecek. Bibi! bibi, bibi, bibi. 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 Baba! Baba! Baba. Dün gece bu konu hakkında çok düşündüm. Haklıydın, dedi. Hepsini geri götürmek beni rahatlatacak. Yapabileceğim çok şey var. Tekrar ilüzyon okulunda okuyacağım. Gerçekten yapmak istediğim şey bu. İlüzyon üzerine diplomam olduğunu biliyor muydun? <laughs> Diplomayı harika bir numarayla hak ettim. Sizin için yapayım <laughs> Marsu, yakından bak. <gülüyor> <gülüyor> Alabilir miyim? Hemen geri vereceğime söz veririm. Hı <laughs> hı. Çok karışık bir numara. Abra kadabra, ve gitti. Uva. Uh, uh. Zor olan kısmı çantayı geri getirmek. Abra kadabra, abra kadabra. İşte burada. Uv. <laughs> Mars'u üzerinde de her zaman işe yarar mı? <laughs> hmm. Hala kötü mü hissediyorsun? Teknelere alışık değilim. İstiyorsan yalnız gidebilirim. Hala sizin gibi dürüst vatandaşların olması ne güzel. Oh. Hı -hı. Bu bir çeşit şaka mı? Ama içindeki şey o değildi. C'nin e, illüzyon numarasıyla beni kandırdı. Küçük bir numara yaptım ve şüphelenmediler bile. Dedeye böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Bize karşı çok kibardı. Ona ve bana yalan söyledi. Bunu her ikimiz için de yaptım. Böyle bir fırsatı tekrar yakalayamayız. Bii, bii. Bii, bii. O mücevherleri bii. istemiyorum. Annemin ve babamın istediği gibi ilizyon okuluna kayıt yaptıracağım. Peki nasıl ödeyeceksin? Ben de okula geri dönmek istiyorum. Ama yeteri kadar asla kazanamayacağım. Mücevherlerden gelen parayla her şeyi yapabiliriz. Birlikte okuyabiliriz. Hatta ev bile satın alıp eskisi gibi mutlu olabiliriz. Ha? <Sessizlik> Lena hadi zamanımız daralıyor. Eğer burada kalırsan seni hapse atarlar. İstediğin bu mu? Hayır. <Sessizlik> ah, bekle! Hedef Mars'u dar verdi. Bekle! Lena yardım et! Ah. Dur. Lena! Ubi! <laughs> Lena özür dilerim çok korkmuştu. Ubi! <laughs> Ubi! Hey Marco, yedi! Uhu! Neden hepiniz üzgün görünüyorsunuz. Ne oldu? <gülüyor> <gülüyor> <Bibi. Hubi. gülüyor> hey, o benim yolculuk Selam millet. Hala illüzyonist olmaya mı çalışıyorsunuz? Merhaba dedi. Lena ve Jane le yaşadığınız maceradan sonra bütün yapabildiğin bu. ben de bu yüzden bu. geldim. Haberlerim var. Jane suçlu bulundu ama sosyal aktivite cezası aldı. Hastanede illüzyon <laughs> atölyesi işletiyor. Ve <laughs> Lena serbest bırak. Okula geri döndü ve çok sıkı çalışıyor. <gülüyor> <gülüyor> dikkat edin çocuklar. Parçalayacaksınız. <laughs> Üzülmeyin babamın ofisine gidip sizin için birer tane çoğaltabilirim.